Diziler ve Seriler Test Soruları on altı. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N birden sonsuza iki x eksi üç üzeri n bölü beş üzeri n çarpı bir eksi bir bölü n serisi hangi x değerleri için mutlak yakınsaktır? Bize bir kuvvet serisi verilmiş. Bunun kuvvet serisi olduğunu içinde x'li ifade olmasından anlıyoruz. Bu bir kuvvet serisi. Ve bunun hangi x değerleri için mutlak yakınsak olduğunun belirlenmesi isteniyor. Gideceğimiz yol oran testidir. Oran testi ile başlıyoruz. Her zaman için kuvvet serilerinin yakınsak olduğu aralığı bulurken oran testi ile başlarız. Oran testi bize limit n sonsuza giderken a n artı bir bölü a n'in sonuçlarının birden küçük olduğu durumda kesin olarak mutlak yakınsak olduğunu söyler. Yakınsak aralığı verir bu. Oran testini kullandığımızda bulduğumuz x aralığı direkt mutlak yakınsak bir aralıktır. Çünkü mutlak değerce yakınsaklığı ölçer oran testi. Oran testinin başaramadığı şey bu bulacağımız aralığın uç noktalarının mutlak yakınsak mı koşullu, koşullu yakınsak mı olduğunu belirleyemez. Onun için o uç noktalarını denememiz gerekecektir. Fakat soruya bakıyoruz. Uç noktalarda dahiliyet yok. Demek ki onların ikisi de ıraksakmış veya birisi koşullu yakınsakmış diyebiliriz. Neyse, şimdi biz sorumuza başlayalım. O kısmı daha sonra konuşuruz. Limit n sonsuza giderken a n artı bir, n gördüğümüz her yere n artı bir yazıyoruz. iki x eksi üç üzeri n artı bir bölü beş üzeri n artı bir çarpı bir eksi bir bölü n artı bir bölü kendisini olduğu gibi yazıyoruz. iki x eksi üç üzeri n bölü beş üzeri n çarpı bir eksi bir bölü n. Bunun sonucunun birden küçük olduğu yerler bizim için mutlak yakınsaktır. Sadeleştirmelerimizi bir yapalım. Kimler birbirini götürecek burada? iki x eksi üç üzeri n artı bir ile buradaki iki x eksi üç üzeri n birbirini götürür. Burada iki x eksi üç kalır. Buradaki beş üzeri n artı bir ile buradaki beş üzeri n birbirini götürür. Burada beş kalır. Şuradakiler arasında götürme yok. Orada işlemleri yapacağız. Devam edelim. Limit n sonsuza giderken iki x eksi üç bir kaldı burada. Aşağıda beş çarpı, burada payda eşitleyelim.
Bu ne olur? N artı bir eksi bir bölü n artı bir olur. Payda eşitlediğimizde birler gider. N bölü n artı bir orası. Çarpı diyelim. Şurada payda eşitlediğimizde bu n eksi bir bölü n'dir. Payda eşitlediğimizde. Bunu da ters çevirdiğimizde bu bir bölü n çarpı n eksi bir'dir. Ters çevirdiğimizde bu burada bir var. Bu aşağıda ters çevirdiğimizde o yukarıda olur. N bölü n eksi bir olur. Ters çevirdiğimiz zaman. Yok, n eksi bir bölü n olarak kalır. Bu bir bölü n eksi bir. Ters çevirdiğimizde bu yukarı bir aşağıya gelir. Onda bir kendisinde değişiklik olmaz. Bölü n bölü bir. dört işleme takıldık. Neyse. Limit n sonsuza giderken e, buradan şunu ters çevirirsek iki x eksi üç bölü aşağıda beş n olur. Şu n artı bir yukarıya döner, çarpı n artı bir olarak gelir şunun yanına. Burası da zaten n eksi bir bölü n'dir. Küçüktür bir. Çarpmaları yaparsak buradaki x'li kısmı mutlak değerin dışına, limitin de dışına mutlak değer içinde çıkartacağız. Çıkartmaya da biliriz ama çıkartırsak daha iyi işlem yapabiliriz. Bu limit n ne göre hesaplanan bir limit. X'leri çarpım durumunda başa çekebiliriz. Yukarısı n kare eksi bir oldu. Aşağıya geldiğimizde ise beş n kare oldu. Dereceler aynı. Katsayılar oranı burada limiti verecek bize. Katsayılar oranından buradaki limitin bir bölü beş olduğunu anladık. Mutlak değerle çarparsak yanda mutlak değer iki x eksi üç bölü beş küçüktür bir olur. beşi karşı tarafa gönderelim. Mutlak değer iki x eksi üç küçüktür beş. Mutlak değeri kaldıralım. Bu beşin eksilisini bu tarafa attık. Eksi beş, iki x eksi üç, beş. Eksi üçü her iki tarafa attık. sekiz, eksi iki. Her iki tarafı ikiye böldük. X eksi bir ile dört. Şimdi bu aralığın içi oran testiyle bu işlemi yaptığımızda bu aralığın içi kesinlikle mutlak yakınsaktır. Eksi bir ile dört aralığı mutlak yakınsaktır. Bu aralığın dışı kesinlikle ıraksaktır. X büyük dört, x küçük eksi bir. Buralar için kesin ıraksağız.
Tartışmalı olan noktalar, belirsiz olan noktalar diyelim, tartışmalı yanlış bir kelime. Eksi bir ile dördü oran testi belirleyemez. X eşittir eksi bir, x eşittir dört. Yakınsak mı, ıraksak mı, mutlak yakınsak mı, koşullu yakınsak mı hiçbir şey belli değildir. Bunları anlamak için bunları en baştaki seriye koyarak birer seri elde ederiz. Ve bu seriler mutlak yakınsak mı, koşullu yakınsak mı bakarız. Fakat şıklara baktığımızda burada, şıklarda hiçbirinde dahiliyet yok. Bu ne anlama geliyor? Bu ikisi de mutlak yakınsak değilmiş demek. Belki biri koşullu yakınsaktır, biri ıraksaktır. Mutlak yakınsak değil ikisi de. Kalitesiz bir soru. Normalde buralara dahiliyetler konulup bizi kontrol etmeye sevk etmesi gerekirdi sorunun. Eksi bir ile dört arası sorumuzun cevabı olur. B şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.